Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Cenab-ı Hak bizlere bugüne dair can, nefes, sıhhat, selamet verdi ve kendi dini adına konuşmamıza fırsat verdi. Elhamdülillah. Bugün Araf suresi 8. ayet-i kerimeyi okuyacağız. Bu ayet-i kerime yine ahiret sahnelerini anlatan ayetlerden bir tanesi. Son okuduğumuz ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu 7. ayet-i kerimede insanların yaptıklarını bilgi çerçevesinde, ilim dahilinde kıyamet günü haber vereceğini Allah Celle Celaluhu beyan buyurmuştu. Bu ayet-i kerime biraz daha detaya iniyor. Hesabın görülme şekliyle alakalı ayrıntılara girilmiş oluyor. Ayeti bir okuyalım inşallah. Sonrasında üzerine anladıklarımızı, anlatabileceklerimizi dile getirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel veznu yevme izinil hak. O gün gerçek tartı olacaktır. Vezn dediği terazi. Nasıl bir hassasiyetle ölçülecek? Hardal tanesi kadar bile. Hani bugün sarrafa gittiğinizde altını böyle onların küçük terazileri var. Üzerine koyar, şu kadar gram, şu kadar santim der. Santim gramın da altında bir ağırlık birimi. Santimine kadar hesaplar yani. Allah Celle Celaluhu da kıyamet günü hurma yemişsinizdir. Hurmanın çekirdeğinin üzerinde şöyle iplikçikler var. Çeker alırsınız bazen. Küçücük böyle bir milimden daha az bir çapa sahip, olsa olsa boyu 2 santim kadardır. Onu şöyle teraziye koyduğunuzda ne kadar ağırlık tutabilir ki diye düşünürsünüz. Allah o ağırlığın bile karşılığını verecek. O kadarcığı bile zayi etmeyecek. O kadar hassas bir terazi. Bir de şöyle bir şey var. Hak kelimesi burada Cenab-ı Hak tarafından ayet-i kerime içerisine yerleştirilmiş. Gerçek. Bu yeryüzündeki insanların imtihan dolayısıyla izafi anlamda kullandığı bir kelime. Eğer bir kişi müminse ona göre gerçek ile kafirse ona göre gerçek farklılık arz edebilir. Bazı ortak noktalardaki gerçeklikler ayniyet arz etse de ideolojik, dini ayrılıkların olduğu noktalardaki gerçeklikler farklılık arz eder. Mesela inanan bir insanın itikadi anlamda ahiret diye bir gerçekliği vardır. Materyalist bir insanın inancı açısından baktığınızda ahiret diye bir gerçeklik yoktur. O açıdan diyorum. Yoksa bir kiloluk ağırlığın işte materyalist ya da mümin fark etmez. Terazideki çekeceği ağırlık aynıdır. Her ikisi için de oradaki gerçeklik aynıdır. Yani aradaki farkı ifade etmek açısından söylüyorum. Allah'ın hak ölçüsü ahiret gününde devreye girecek. Femen fekulet mevazinuhu, kimin tartısı ağır gelirse, iman, ameli salih manasındaki tartısı ağır gelirse feulaike humul muflihun. İşte orada kurtulmuş olanlar onlardır. Daha önceki bazı sohbetlerimizde ölüm anında meleklerin gelmek suretiyle insanların canlarını alırken onlara sen cennetliksin, sen cehennemliksin demelerini anlattığımızda bazı kardeşlerimiz ya hesap kitap olmayacak mı falan diye itirazi cümleler sarf etmişlerdi. Şöyle bir şey var. Şimdi adam dünyada zaten her şeyini ona göre yapmış, ahiret ayarlarına göre yapmış, kazanmış yani. Ahiret gününde de ona Hakka suresinde Cenab-ı Hakk'ın beyan ettiği gibi amel defteri verildiğinde zaten onun müjdesi üstüne yazılmış defterin üzerine cennetlik diye. Açtığında içinde yüzünü ağartacak ve orada kendisini kurtarmış bir insan olması dolayısıyla sevinç olabilecek bir sürü şeyin varlığı kesin. Defteri açtığı andan itibaren böyle bir coşkuyla Hakka suresinde 7-8-12 arasında geçiyor yanılmıyorsam, mümin ve kafirin amel defterlerini aldıklarındaki sevinç ve keder anlarını anlatıyor Allahu Teala. Müthiş bir tablo ortaya çıkacak. Defterin üstünde yazıyor zaten cennetlik diye. İçini açtığı zaman da içinden böyle bir şey, sevinç, coşku fışkırıyor. O adamın dile getirmesi söz konusu olacak. Bakın bu benim amel defterim, okuyun bunu diyecek. Allah bunu da tabii Kur'an'da anlatıyor. Şimdi bu adamın tartmaya ihtiyacı var mı? Yok. Kimin tartıya ihtiyacı var? Cehennemlik olmuş ya da cennete girmesi kesinleşmemiş. O insanlar ben niye cehenneme geldim diye bir soru yöneltmemeleri için her şeyini Allah Celle Celaluhu ayrıntılarıyla gösterecek. Bak şundan, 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 şundan. Cennete gidene de artık yine amel defteri eline verilmek suretiyle içindeki o cennete gidişiyle alakalı hazırlamış oldukları kendisine bir kere daha gösterilecek.
Bugün mesela biz yaş itibariyle herkes şöyle geriye bir dönsün baksın. Geçmişte yapmış olduğu şeylerden ne kadarını hatırlayabilir? Ama öyle bir amel defteri var ki bu amel defteri insanın bizzat kendisi. Ayetlere baktığımız zaman bizzat kendisi. Yasin suresindeki el yevme nehtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculehum ayeti var ya, ayetleri var ya, dudakları mühürlenecek, ağzı mühürlenecek, elleri konuşacak, ayakları şahitlik edecek. Kimmiş amel defteri? Biz. Nerede kayıtlı bu? Hani hafıza diyoruz ya, biz onun nerede olduğunu bilmiyoruz. Ruhun, yani Allah'ın bize verdiği canın bir bölümü. Bunun son zamanlardaki çıkan işaretleriyle birlikte nasıl bir kayıtla kayıtlandığı da, hani hücrelerin bilgileri ölürken yerine gelecek hücreye nakletmesi meselesi vardı ya, bununla alakalı olarak ben anlatmıştım. Her birikim zayi olmaksızın yeni gelen hücreye devrediliyor. Mesela bir hücre ölürken yerine gelecek yeni hücre sıfırdan kendi bilgileri dahilinde yola devam etmiyor. Önceki hücrenin biriktirdiklerinin tamamını alıp üzerine koyarak devam ediyor. Yani her sonra gelen hücre bir öncekine göre daha çok bilgi taşıyor. Bu bu anlama gelir. Demek ki kimin amel defteri, ağırlıkları iyi basarsa, yani terazi, bazen pazarda alışveriş yaparsınız, markette alışveriş yaparsınız, bir şeyi tartarken biraz fazla koyar adam. Karşılığındaki ölçü nedir? İşte 1 kilodur mesela. Bir atı verir karşıya, şak diye tavana çöktürür. Müminin terazisi de öyle. Karşıyı tavan yaptıracak nitelikte. Ve onlar kurtulmuş olanların ta kendileridir. Kariya suresinde de Allah Azze ve Celle bunun farklı ifadesini bizlere zikrediyor. فَاَمَّا مَنْ فَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Kimin ölçüsü ağır gelecek olursa o razı olacağı bir hayatın içinde yaşayacak. Enbiya suresi 47. ayet-i kerime, kıyamet gününde biz adalet terazilerini kuracağız. Hiç kimseye en küçük bir haksızlık edilmeyecek. Yapılan iş hardal tanesi kadar da olsa onu değerlendirmeye alacağız. Bazen hani insanların hayatında şöyle sahneler olur. Bir şeyden çok yüksek beklenti vardır. Bir öğrenci düşünün, imtihana girmiş, Kağıda yazmış sorulara karşılık cevapları. Hoca okurken, yani nihayetinde hoca sınıfta kaç tane öğrenci varsa ona göre okuyor. Okurken, okurken, okurken bireysel hassasiyetini kaybedebilir. Yani tek tek öğrencilerin üzerinde böyle daha ayrıntılı düşünmek suretiyle ya bu öğrenci aslında şöyle, aslında burada şunu demek istemiştir falan filan diye oradaki ayrıntı cümleyi dikkate almayabilir. Sonrasında öğrenci beklediği notu bulamadığı zaman hocaya itiraz eder. Ne yapılır? Hoca tekrar kağıdı okur. Der ki ha ya ben aslında senin şurada ne demek istediğini çok fark edememişim falan der. Notunu artırır. Kıyamet günü amel defteri açılıp da tartı ortaya konduğunda o bir tane hurma iplikçiği kadar ağırlığın bile önemli olduğu noktada insanlar öyle teraziye bakacaktır. Şunu da koyduğunda acaba çökecek mi? İman, ameli salih tarafı aşağıya doğru ağacak mı diye bakar. Şüphe yok ki Allah zerre kadar zulmetmez ama zerre kadar bir iyilik yapılsa onun sevabını kat kat artırır ve ayrıca kendi yüce katından büyük bir mükafat verir. Nisa suresi 40. ayet. Demek ki Allah Azze ve Celle hiçbir şekilde bir şeyi zayi etmez. Yeter ki iyilik olsun. O iyiliği 10 katından 700 katına hatta daha fazlasına kadar katlamak suretiyle Allah Celle Celaluhu karşılığını verir. Konuyla alakalı Müminun suresi 102. ayette de aynı şekilde bir bilgi var. Bu demektir ki Allah Azze ve Celle zaten iyiliğin karşılığını katlayarak verecek olması dolayısıyla yeter ki iyilik yapılsın. Hiçbir şey zayi olmaz. Her şey kat be kat fazlasıyla karşılığını bulur. Bazı hadis-i şerifler var. Şimdi hadis-i şeriflerin ifadelerini değerlendirirken nasıl anlaşılması gerektiği konusunda hadis bilgisine sahip olmak lazım. Tergib ve terhip hadisleri diye özendirici ve yapılmamasını tavsiye edici nitelikte hadis-i şerifler var. Bu hadis-i şerifleri okuduğumuz zaman genel mana içerisinde nereye oturduğunu çok iyi bilmemiz lazım. Bu da hadis bilgisi gerektiren bir konudur. Şimdi söyleyeceğim hadis-i şerifi böyle değerlendirmek lazım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü veya la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bunun tartıda ağır geleceğini beyan etmiş. Şimdi bu şu demek değil. Tartıda ağır gelecek. Küçümsemeyin demek bu.
Yani bir tane la ilahe illallah demekten ne olur ki yani? Küçümsemeyin. Bir tane eşhedü en la ilahe illallah demeyi küçümsemeyin. Ya ben bir tane söyledim, bundan ne çıkar ki, bu sevap olarak ne olur ki diye düşünmeyin. Yeri gelir şu küçük kağıt, yani santimle ifade edilecek kadar bir ağırlığı var. Terazi böyle tam dengeye gelmiştir. Bunu şöyle üstüne attığınızda o tarafı ağırlaştırır. Yani hiçbir güzel amelin küçük görülmemesi, mutlak surette onun tartıda bir karşılığının olacağının beyan edilmesidir. Tabii bunu bir kerecik söylemekle alakalı düşünmeyeceğiz. Şöyle düşünün, adam gitmiş cephede küfre karşı savaşıyor, canını malını ortaya koymuş, şehit oluyor. Şimdi o adamın kazanacağı sevapla, ya ben ne yapıyorum ki? Oturduğum yerden bir tane kelime-i şehadet okumuşum. Onun ameliyle benim amelim arasındaki ağırlık itibariyle baktığında benimki bir şey ifade etmez diye düşünmeyeceksin. Çünkü bazı şeyler ayrıntıda gizlidir. Küçük şeyler üst üste konduğu zaman büyük şeyleri meydana getirir. Sizin lisanınıza pelesenk ettiğiniz kelime-i tevhid, kelime-i şehadet sizin davranışlarınızın modellenmesi konusunda size yol haritası çizer. Ne yaparsınız? Bir taraftan Allah, bir taraftan yallah derler ya, diliyle Allah diyor ama eylemleriyle yallah yallah diyor falan diye de halk bir benzetme yapar ya. Sürekli siz Allah, Allah, Allah derken eylemleriniz de sizin Allah, Allah, Allah der. O manada size bir alışkanlık kazandırır. Davranışlarınıza yol çizer. Demek ki yapılan amelin küçük görülmemesi, mutlak surette amel tartısında kıyamet günü değeri olacağını anlatır bunlar. Ama şu bir esas, bunu atlamayacağız. Asıl olan imandır. İman olmadıktan sonra bu söylediklerimizin hangisi olursa olsun hiç fark etmez. Öncelik bir şeyin hesaba katılabilmesi için iman. O olacak. Ondan sonra tartıda bir kıymet arz edecek. Bir başka hadis-i şerifte elhamdülillah demenin mizanı sevapta dolduracağını beyan etmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir şey yaşadınız, onun Allah'tan olduğunu bildiniz. Allah'ın size yaşatmış olduğu o güzelliğe elhamdülillah dediniz.
Sayfalar dolusu malumat söyledim bak. Bir tane elhamdülillah dediniz ama o elhamdülillah sözünün arka planında Allah'ın size verdiği nimetlere karşı şükran duygusunu ifade etme anlayışı var. Bu sebeple elhamdülillah sözü bir söz olarak değerlendirilmemeli. Sabahtan akşama kadar o kadar çok şey yaşatıyor ki Allah bize. Hepsine elhamdülillah dediğinizi düşünün. Ya sizin amel defterinizde gün içerisinde o kadar çok elhamdülillah var ki boşluklar hep onunla dolmuş yani. Adamın birisi öyle demiş. Her nefes du nimet mevcudest demiş. Her nefeste iki nimet var. Bir alma nimeti, bir de verme nimeti. Aldınız veremediniz. Tamam. Verdiniz alamadınız. Tamam. Bak iki tane nimet var. Alma ve verme nimeti. KOAH hastaları bilir bu nimetin ne demek olduğunu. Astım bronşit hastaları bilir bu nimetin ne demek olduğunu. Bu ayetin karşıtı var. Amelleri hafif gelenler var. Bir hadis-i şerifte Resulullah'ın Abdullah İbni Mesud'la alakalı söylediği bir söz var. O sözü aktarayım. Abdullah İbni Mesud kim? Genç sahabilerden birisi. Resulullah'ın dua ettiği sahabelerden birisi. Hanefi fıkhının da sahabedeki temeli. Ebu Hanife'nin Silsiletü Zeheb denilen sahabedeki temeli. İşte o sayılır. Abdullah İbni Mesud, isimleri sırasıyla söyleyemeyeceğim ama Hammad bin Süleyman, Alkame, İmam-ı Azam, bir iki kişi daha var arada, şu an hatırıma gelmedi. Buna Silsiletü Zeheb denilir. Sahabedeki ayağı Abdullah İbni Mesud. Fakih, müfessir. Allahümme fakkihhu fi'd-din diye Resulullah'ın dua ettiği genç sahabelerden bir tanesi. Ya Rabbi onu dinde ince anlayış sahibi kıl demiş. Aynı zamanda bu sahabe kim? Rahman suresi nazil olmuş Mekke döneminde Erkam'ın evinde oturuyorlar. Müşrikler sormuşlar ya Rahman da kim demişler ya. Onlar daha önce Allahu Teala'nın Er-Rahman sıfatını gündelik hayatlarında çok bilmiyorlar. Unutmuşlar. Yani İsmail'in dininden, İbrahim'in dininden olduğunu söylüyorlar ama unutmuşlar. Allah Rahman suresini indiriyor. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban, ven necmu ve şeceru yescudan. Koskoca sureyi indiriyor. Peygamber Efendimiz diyor ki bu sureyi kim gidip Kabe'de okuyacak? Gidip onu Kabe'de okumak yani yürek ister. Abdullah İbni Mesud ben diyor. Boyu da ufakmış böyle, bacakları çelimsiz. Resulullah orada ne olacağını biliyor. Rahman suresi okunduğu zaman müşriklerin saldıracaklarını biliyor. Tekrar soruyor kim okuyacak diye, yine ben diyor. Tekrar soruyor kim okuyacak, yine ben diyor. 3 kere tamam git oku diyor Resulullah. Kabe'ye gidiyor, okuyor. Tepesine çullanıyorlar.
Dövüyorlar da dövüyorlar. Kulağını kanatıyor ya da yarısını koparıyor Ebu Cehil diyelim. Geliyor Erkam'ın evine. Ya Resulallah emret bir kere daha okuyayım diyor. İşte o Abdullah İbni Mesud için Resulullah şöyle diyor. Onun diyor çelimsiz bacakları var ya diyor. Kıyamet günü Uhud dağı kadar bir ağırlık çekecek terazide diyor. Şimdi olayları yaşarken bazı şeyleri insanlar çok fark etmeyebilir. Ama geriden bakıldığı zaman olayın içindeki hikmetleri kavramak çok daha kolay. Allah Abdullah İbni Mesud gibi böyle zayıf, çelimsiz bir sahabeye Rahman suresini Kabe'de okuma yürekliliği veriyor ya, aslında müşriklere de şöyle bir mesaj veriyor. Bak, sahabenin en zayıfı, en çelimsizi. Siz güçlüsünüz ya, geldi sizin akaidinize karşı gerçek akaidi ortaya koydu. Allah'ın sözlerini size getirdi. Siz kendinizi güçlü sanıyorsunuz ya, bak gerçek güç kim? Sizin zayıf ve çelimsiz gördüğünüz bu insanda. Nitekim Abdullah İbni Mesud Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil'in kafasını koparmış olduğu vaziyette sakallarından sürüye sürüye Resulullah'a getirecek. Kafası büyükmüş biraz Ebu Cehil'in. Resulullah ona latife edecek, bir kulağa bir baş çok değil mi diye. Evet, kıyamet günü Abdullah İbni Mesud'un çelimsiz bacakları diyor Uhud dağı kadar ağır çekecek diyor. Hatta daha fazla diyor. Kendinizi Allah'ın dinine ne kadar koymanızla alakalı bir anlatım bu. Evet, Araf suresi 8. ayeti okuduk. Gerçek tartı o gün olacaktır. Kimin iyilikleri tartıda ağır gelirse işte onlar murada erenlerdir, kurtulanlardır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.